Bugün inşallah Akidetu Raziyeyn ile alakalı ikinci dersimizi yapacağız. Bugün Er-Ray beldesinden konuşacağız. Neden? Çünkü dediğimiz gibi bu kitapta iki alimin akidesi vardır. Bu iki alim de Er-Ray beldesinde yaşamışlardır. Dolayısıyla kitaba başlamadan önce Er-Ray beldesini anlatacağız inşallah. Er-Ray, Horasan bölgesinin kapsamış olduğu şehirlerden bir tanesi. O zaman da Horasan çok büyük bir bölgeydi. Afganistan, İran, Özbekistan, Türkmenistan, Tacikistan ülkelerini kapsayan bir bölgeydi. Bu bölgede birçok şehir vardı ve birçok ilim merkezleri vardı. Er-Ray şehri de bu Horasan şehirlerinden bir tanesiydi. Tabii bununla beraberinde başka meşhur olan şehirler de vardı. Mesela Hamedan, Kazvin, Curcan, Neysabur, Tus, Belh, Bukhara, Eşşaş, Havarizm, Şiraz, Asbahan. Bunlar da Er-Ray gibi Horasan bölgesinin şehirleridir. Şehide futuhati biladi Horasan el-kethiru min es-sahabeti ve't-tabi'in ve istakarra fiha ba'duhum hatta el-vefah. Müslümanlar tarafından Horasan bölgesi fethedildiğinde aralarında Müslümanların arasında birçok sahabe ve tabi'in vardı. Bu sahabeler ve tabi'inler ne yaptılar? Horasan bölgesine yerleşerek orada yaşadılar ve orada Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'dan sahabeden öğrendikleri ilmi ne yaptılar? Yaymaya başladılar. Ona davet etmeye başladılar. Bu sahabelerden mesela Buraydah İbni Husayb el-Eslemi ve Ebu Barzah el-Eslemi ve aynı şekilde El-Hakem İbni Amr el-Gifari ve Abdullah İbni Hazim el-Eslemi ve Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın amcasının oğlu Kutham İbn Abbas İbni Abdülmuttalib. Bu sahabeler Horasan bölgesi fethedildiğinde Müslümanlarla beraber oraları fethetmişler ve oralarda, o beldelerde, Horasan bölgesinde yaşayarak Allah Subhanahu ve Teala'nın dinine davet ederek ne yapmışlar? İnsanları eğitmişler. İnsanları tevhide davet etmişler. Hatta bazıları Horasan bölgesinde vefat etmiştir. Hatta bazıları Horasan bölgesinde vefat etmiştir. Tabi bir beldede ilmin yayılması için bir sahabenin var olması yeterlidir. Lakin bakın subhanallah, burada Horasan bölgesinde bir tane sahabe değil, birçok sahabe vardı. Birçok sahabe vardı. Bu da ne yapacaktır? Horasan bölgesinde var olan şehirlerin ilim merkezlerine dönüşmesini sağlayacaktı. Çünkü sahabeler mevcut, tabiinler mevcut ve bunlar ne yapacaklar? Tabi Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'dan öğrendikleri ilmi aktaracakları için, ona davet edecekleri için bu bölgedeki şehirler ilim merkezlerine dönüşecekti.
El-muhim, el-ilmu inteşara fi hâzihil buldan. İlim bu beldelerde yayılmaya başladı. Bu beldeler ilim ile meşhur olmaya başladı. Tabi bu beldelerin arasında Er-Ray beldesi de vardı. Er-Ray beldesi de vardı. Tabi Er-Ray dediğimizde dikkat etmeliyiz. Çünkü Er-Ray hemzesiz olan yani beldenin adıdır. Er-Ray. Bir de hemze ile söylenen vardır. Er-Ray. Bu da rey ehlidir. Yani kelam ehli için kullanılan kelime vardır. Er-Ray. Ehlur Ray. Rey ehli. Bir de Er-Ray. Er-Ray yani Ray beldesi. El-muhim bu beldelerde, Horasan'ın içermiş olduğu şehirlerde ilim yayıldı. Bu şehirler ilim merkezlerine dönüştü. Fil karni thani ve thalith zaharet el firaq el munharife anit tariq el mustakim. İkinci ve üçüncü asırda Horasan bölgesinde ve Horasan'ın içermiş olduğu bütün şehirlerde fırkalar zuhur etmeye başladı. Doğru yoldan ayrılıp dalalete saplanmış olan fırkalar zuhur etmeye başladı. Fırkaların zuhur etme sebebi neydi tam olarak? Yani neden fırkalar zuhur etti? لما دخلت الشعوب في دين Allah عز وجل في الإسلام أراد أعداء الدين أن يحرفوا الدين ويضلوا الناس عن الصراط المستقيم ورجعوا في ذلك إلى أساليب. İnsanlar Allah Subhanahu ve Teala'nın dinine girmeye başlayınca, İslam dinine, tevhid dinine girmeye başlayınca din düşmanları insanları dinden uzaklaştırmak için, hak yoldan saptırmak için ne yapmışlardır? Dini tahrif etmeye başlamışlardır. Ve bunu tahrif etmek için üç metoda başvurmuşlardır. Üç esasa başvurmuşlardır. Bu bid'atlardan bir tanesi mesela hubbu ehlil beyt. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın ailesini sevdiklerini söylediler ve bu sevgiye binaen bir takım akideler ortaya koydular, iddia ettiler. Bunlardan da Şia, Şia'dan sonra da Rafiziler zuhur etti. İkinci bir bid'at ise et-tevil. Tevilul ayati vel ahadisi vel esma'i vel sıfat. Tevile başvurdular. Ayetleri, hadisleri ve Allah Subhanahu ve Teala'nın isim ve sıfatlarını ne yaptılar? Tevil ettiler. Bunlardan da Cehmiye, Mu'tezile zuhur etti. Üçüncü bir bid'at ise tercümetul kutubul a'cemiyyel kufriyye ila el-luga el-arabiyye ke kutubil kelami vel mantıki vel felsefe. Fırkaların zuhur etmesinin sebeplerinden bir tanesi de kitapları, felsefe kitaplarını, felsefe, kelam, mantık kitaplarını Arapçaya tercüme etmeleri olmuştur. Bu da ne yapmıştır? Aynı şekilde bidatların ve fırkaların zuhur etmesine sebep olmuştur. Lemma talebel me'mun tercümete hadihi kutub. El-Me'mun bu kitapların tercümesini istediğinde, bu kitapların tercümesini istediğinde ve bu istek karşısında bu kitaplar tercüme edildiğinde ne oldu? İşte bu fitneler yayıldı, fırkalar zuhur etti ve tevil kapısı açıldı, inkar kapısı açıldı. Mu'tezile, Cehmiye, Murciye bunun gibi fırkalar zuhur etmeye başladı. فَظَهَرَتْ فِرَقٌ مُخْتَلِفَةٌ فِي الرَّيْ.
Ray beldesinde birçok fırka zuhur etti. Ray beldesinde birçok fırka zuhur etti. Bunların arasında mesela murciyeler vardı. El-Murci'e, El-Neccariye, El-Za'faniye, El-Mustedrike. Bunlar murciyenin kollarıdır. Murciyenin fırkalarıdır. El-Muhim Ray beldesinde murciyeler vardı. Alimin bir tanesi şöyle diyor. Ve emmâ bir-ray fel-galebetu lil-ahnâfi ve hum neccariye. Ray beldesinde galebe Hanifi mezhebinin mensupları içindi. Yani mürciye olan Hanifiler, mürciye olan Hanifi mensupları, Hanifi mezhebinin mensupları Ray beldesinde çoğunluktu. Ve bir ray hanabiletun kesir lehum celebe. Ray bölgesinde, Ray beldesinde Hanbeliler de vardı. Azınlıktı, lakin güçleri vardı. Lakin güçleri vardı. Vel avam kad tabi'ul fukaha fi halqil Kur'ani. Lakin avam kesim Kur'an mahluktur diyen fukahalara, alimlere, yani Hanifi mezhebinin alimlerine tabi olmuşlardı. Avam kesim onlara tabi olmuşlardı. Yani çoğunluk Hanifi mezhebiydi. Lakin güç olarak baktığımız zaman yani Hanbeliler azınlık olsa bile güç bakımından, yani ilim olarak güç bakımından önde geliyorlardı. Bu birinci fırka. Murciye fırkası. Tabi Ray beldesinde murciyelerden hariç cehmiyeler de vardı, Şialar da vardı ve aynı şekilde ehl-i sünneh vel cema'a olan Müslümanlar da vardı. Alimin bir tanesi Ray beldesini şöyle anlatıyor. Ve kâne ehlur ray ehle sünnetin ve cemaatin. Ray beldesinin ahalisi çoğunluk ehl-i sünnet vel cemaat akidesi üzereydi. İlâ en tegallebe Ahmed ibnül Hasan el-Mardani aleyha fe azharet teşeyyu'a ve ekrame ehlehu. Hicri takvimin iki yüz yetmiş beş yılında Ahmed İbnül Hasan el-Mardani El-Ray beldesine hakim olunca, yani galip gelince ne yapmıştır? Bu beldede, Ray beldesinde Şia akidesini, Şialığı ne yapmıştır? Yaymıştır ve yayılmasına sebep olmuştur. Yoksa ondan önce Ray beldesinin ahalisi ehl-i sünnet vel cemaat akidesi üzerelerdi. Tabi fırkalar da vardı, lakin fırkalar yani azınlıktı yani. Fırkalar azınlıktı. Yani bazı fırkalar çoğunluk olsa bile güç yani ehli sünnetin elindeydi yani. Ama el mezahibul fıkhiyyetu fi'r-ray, Ray beldesinde fıkhi mezhepler iki taneydi. Ray beldesinde fıkhi mezhepler iki taneydi. Birincisi ehlur ray mezhebi. Birincisi ehlur ray mezhebi, yani rey ehlinin mezhebi, Hanifiler. Hanifilerin mezhebi. İkincisi ise mezhebu ehlil hadis, hadis alimlerin mezhebi. Hadis ehlinin mezhebi ve kâne hunâke mecâlisul cedeli vel münâzara. Tabi bu iki mezhep arasında sürekli tartışmalar oluyordu. Yani tartışmalar oluşuyordu. وَكَانَ أَشَدُّ مَنْ يُنَاظِرُهُمْ وَيُظْهِرُ فَسَادَ عُقُولِهِمْ Ebu Zur'a er-Razi. Yani onlara karşı, onlarla en çok tartışıp da görüşlerini yok eden, görüşlerini iptal eden alimlerden bir tanesi ise Ebu Zur'a er-Razi idi. Yani bizim yani zikredeceğimiz alimlerden bir tanesi. Ebu Zur'a er-Razi beldesinde Rey ehline karşı en çok reddiye veren ve en çok onların şüphelerini çürüten kimselerden bir tanesi olmuştur. Tabii kendisi ilk başta Ebu Hanife'nin mezhebi üzereydi. Yani Rey ehlinin mezhebi üzereydi. Lakin sonradan tövbe etti ve hadis ehlinin mezhebine geçti. Hadis ehlinin mezhebine geçti ve böylelikle onlara reddiyeler vermeye başladı. Onlara reddiyeler vermeye başladı ve onların yani istidlal metodunu çürütmeye başladı. Kâle Ebu Zur'a, kendisi şöyle diyor. Kâne ehlur ray kad iftutinu bi Ebi Hanife ve kunna ahdâsen necri ma'ahum. Ray ehli, yani Ray beldesinde yaşayan ilim talebeleri Ebu Hanife'nin uslubundan, metodundan etkilenmişlerdi. Yani Rey ehlinin metodundan, uslubundan etkilenmişlerdi. Ve kunna ahdâsen necri ma'ahum. Ben de genç biriydim, genç bir ilim talebesiydim. Onlarla gidip geliyordum. Ve lekad seeltu Eba Nuaym an hâzâ ve ana ara enni fi amel. Ben kendimi hak üzere görüyordum, hak üzere olduğumu zannediyordum. Ve bir gün Eba Nuaym'ı gördüğümde kendisine sordum. Eba Nuaym'ı gördüğümde kendisine sordum. Tabi Eba Nuaym'den kasıt Ebu Nuaym İbn Dukeyn el-Hafız el-Kebir Şeyhul Buhari. İmam Buhari'nin, Ahmed'in, İshak'ın, Ebu Zur'a ve Ebu Hatim'in şeyhi olan, bu alimlerin şeyhi olan Ebu Nuaym'ı gördüğümde kendisine sordum. Dedim benim halim nedir? Benim halim nedir? Ben Ebu Hanife'nin usulünden etkilendim. Onlara gidip geliyorum. Onlara gidip geliyorum diye sordum. Onun görüşünü istedim yani. Onun görüşünü istedim. Ve şöyle diyor: وَلَقَدْ كَانَ الْحُمَيْدِي يَقْرَأُ كِتَابَ الرَّدِّ وَيَذْكُرُ أَبَا حَنِيفَ وَأَنَا أَهَمُّ بِالْوُثُوبِ عَلَيْهِ حَتَّى مَنَّ اللّٰهُ عَلَيْنَا وَعَرَفْنَا ضَلَالَةَ الْقَوْمِ. Tabi o arada El-Humeydi, El-Humeydi يَقْرَأُ كِتَابَ الرَّدِّ. El-Humeydi bu alim Abdullah İbn Zübeyir İbn İsa El-Humeydi. İmam Buhari'nin şeyhidir kendisi. İmam Buhari'nin şeyhidir. Diyor ki El-Humeydi Ebu Hanife hakkında yazmış olduğu Reddiye kitabını okuyordu o dönemde. Ray beldesinde El-İmam El-Humeydi Ebu Hanife hakkında yazmış olduğu Reddiye kitabını okuyordu. Bu da benim zoruma gidiyordu. Ona saldırasım vardı. Ona saldırasım vardı. Lakin Allah Subhanahu ve Teala bana hidayet etti ve ben onların dalalet üzere olduklarını anladım ve hidayeti buldum diyor Ebu Zur'a. Böylelikle Ebu Zur'a yani Rey ehlinin mezhebinden hadis alimlerinin mezhebine ne yapmıştır? E, gelmiştir. Çünkü Ray beldesinde Hanifi mezhebinin mensupları olduğu gibi hadis alimlerin mensupları da vardı. Hadis alimleri de vardı. Bu iki büyük medrese vardı. Bir tarafta Rey ehli, diğer tarafta ise hadis ehli. Ebu Zur'a Er-Razi, bu zikredeceğimiz alim ise başta Rey ehlinin medresesine tabiydi. Lakin sonradan hakkı bilince El-Hümeydi, Ebu Nuaym gibi alimleri, hadis alimlerini görünce ne yaptı? Geri hadis ehlinin mezhebine, hadis ehlinin medresesine döndü ve hadis ehlinin usulüne göre dini öğrendi ve öğretti. Hatta enne Eba Zur'a kâne ye'muru bimuqata'ati ellezîne yeltahikûne bi cemaati ehli'r-ra'y ve yemne'u kitâbetel hadîsi anhum. Hadis ehlinin medresesine iltihak edince Ebu Zur'a, Rey ehlinin medresesine gidenlere karşı tavır gösterilmesinin gerekli olduğunu söylüyordu ve onların hadislerinin yazılmamasını söylüyordu. Onların hadislerini yazmayın diyordu. Mesela Yahya bin Muhammed bin Yahya Ebu Bişr el-Basri. Ebu Hatim şöyle diyor. Kadimer Ray ve kâne sahihel hadis. Ray beldesine geldiğinde hadisleri sahihti. Hadisleri, bu ravinin hadisleri sahihti. Yani Yahya bin Muhammed bin Yahya'nın hadisleri sahihti. Ve lahika bibni Mukatil. Lakin Ray beldesine geldiğinde İbn Mukatil'in derslerine katılmaya başladı. Celselerine katılmaya başladı. Feneha Ebu Zur'a en yuktebe anhu. Böylelikle Ebu Zur'a bu ravinin hadislerinin yazılmasını ne yaptı? Yasakladı. Çünkü Ray beldesine geldiğinde ne yaptı? İbn Mukatil, İbn Mukatil yani Rey ehlinin başı olan, başlarından bir tanesi olan Muhammed İbn Mukatil Er-Razi'nin celselerine katıldığı için artık bunun hadisleri itibar edilmemesi gerekiyordu ve Ebu Zur'a Er-Razi demişti, öğrencilerini sakındırmıştı. Artık Yahya bin Muhammed İbn Yahya'nın hadislerini yazmayacaksınız. Ray beldesine ilk geldiğinde hadisleri sahihti. Lakin ne zaman Muhammed İbn Mukatil'in celselerine, derslerine katılmaya başladı, o zaman hadis alimleri bu zatın, bu ravinin hadislerinin yazılmasını ne yaptılar? Yasakladılar. Yasakladılar. Muhammed İbni Mukatil Ray beldesine sırf Ebu Hanife'nin yani Rey ehlinin görüşlerini, mezhebini yaymak için gelen şahıstır, gelen zattır. Kendisi şöyle diyor. Ra'aytu esbâbe Ebi Hanife kad za'ufet bil Irak. Irak bölgesinde, Irak'ta Ebu Hanife'nin mezhebinin zayıfladığını görünce Ray beldesine gittim. Ve şöyle dedim. La ansurannehu bi gayetin nasri. Ray beldesinde en azından Ebu Hanife'nin mezhebini ne yapacağım? Yücelteceğim. Rey ehlinin mezhebini yüceltmek için ne yapacağım? Elimden geleni yapacağım deyince kâle Ebu Zur'a fesullita aleyhi minna mâ kad alimte. Bizden kendisine yapmış olduğumuz hamleleri görmüşsündür diyor Ebu Zur'a. Çünkü Ebu Zur'a yani onlara sürekli reddiyeler veriyordu ve onlara açık bir kapı kesinlikle bırakmıyordu. Bakın bu Muhammed İbni Mukatil Er-Razi yani Rey ehlinin Ebu Hanife'nin mezhebini yaymak için Horasan'a gelen bu ravi hakkında hadis alimlerin tavırlarına bir bakın. An Behse İbn Süleym semi'tul Buhari yekul haddesena Muhammed ibn Mukatil. İmam Buhari şöyle diyor. Haddesena Muhammed ibn Mukatil. Muhammed ibn Mukatil bana tahdis etmiştir ki. O zaman kendisine şöyle diyorlar. Muhammed ibn Mukatil Er-Razi, Er-Ray beldesine mensup olan Muhammed ibn Mukatil'i mi kastediyorsun ya imam diye İmam Buhari'ye sormuşlar. Kale, kendisi şöyle demiştir. لَأَنْ أَخِرَّ مِنَ السَّمَاءِ إِلَى الْأَرْضِ أَحَبُّ إِلَيَّ مِنْ أَنْ أَرْوِيَ عَنْ Muhammed ibn Mukatil وَأَظُنُّ ذَٰلِكَ مِنْ قِبَلِ الرَّأْيِ. Ben Muhammed ibn Mukatil'den, yani Ray beldesine gelip de Ebu Hanife'nin mezhebini yaymak için Ray beldesine gelen, Rey ehlinin mezhebini yaymak için bu beldelere gelen Muhammed İbni Mukatil'den rivayet etmektense gökyüzünden atılıp yere çakılır ölürüm demiştir El-İmam El-Buhari. Neden? Çünkü Muhammed İbni Mukatil El-Razi Rey ehlindendir. Rey ehlinden olduğu için Rey ehlinin metodunu kullanıp ona davet ettiği için ne yapmıştır? Ona karşı tavrını belli etmiştir. Ondan hadis kabul edilmemiştir. Böylelikle hadis alimleri Rey ehlinin alimlerini ne yapıyorlardı? Onlara karşı tavırlarını belli ediyorlardı. Onlara karşı tavırlarını belli ediyorlardı ve onlara sürekli reddiyeler veriyorlardı. Ray beldesine gelen ilim talebelerini uyarıyorlardı. Sakın ha Rey ehlinin medreselerine katılmayın. Sakın ha bu bidatlara bulaşmayın diye onları uyarıyorlardı. Ve bunlara karşı en çok mücadelede bulunan kimselerden bir tanesi, alimlerden bir tanesi de Ebu Zur'a Er-Razi olmuştur. Ebu Zur'a Er-Razi olmuştur. Bunların yani bütün metotlarını ne yapmıştır? Çürütmüştür. Bunların bütün metotlarını çürütmüştür. Ve kâne Ebu Ca'fer el-Cemmâl yekûl mâ lehum yani ashâb'r ra'yi sivâke ya Ebu Zur'a. Onlara karşı onların delillerini çürüten senden başka bir alim yoktur ya Ebu Zur'a diye seslenirdi Ebu Ca'fer el-Cemmâl. Dolayısıyla hadis alimleri ile Rey ehlinin alimleri sürekli bir tartışma içerisindelerdi. Hadis alimleri sürekli onların şüphelerine, onların metotlarına, onların menheclerine ne yapıyorlardı? Reddiyeler veriyorlardı. Tabi Rey ehli hadis alimlerine karşı cevap veremeyince, ilmi olarak onların delillerine cevap veremeyince ne yaparlardı? Ray beldesinin emirine giderek hadis alimlerine karşı bir yasak koymasını isterlerdi. Hadis alimlerin medreselerinin kapatılmasını ve onlara konuşma yasağı verilmesini isterlerdi. Rey ehli cevap veremeyince emire başvururlardı. Bunların medreseleri kapatılsın ve bunlara konuşma yasağı verilsin diye bu şekilde davranırlardı. Bakın, Kâle İbn Ebi Hatim. İbn Ebi Hatim şöyle demiştir. Semi'tu Eba Zur'ah yekûl.
Ebu Zur'a şöyle demiştir. Kâle li Es-Sirri İbn Muad el-Emir. Es-Sirri İbn Muad Ray beldesinin emiridir. Ray beldesinin emiri olan Es-Sirri İbn Muaz bir defasında Ebu Zur'a'ya gelmiş ve ona şöyle demiş. Lev enni kabiltu le'u'titu mi'ete elfi dirhem qabla'l leyli fîke ve fi İbn Muslim min gayri en ahbisakum ve la adribakum bel emna'ukum mine't-tahdis. Eğer ki isteseydim ya Ebu Zur'a, bu gece bana mi'et elf dirhem verilecekti. Yani yüz bin, yüz bin dirhem verilecekti. Ne için? Sana ve İbn Müslim olan başka bir alime, hadis alimine konuşma yasağı verilmesi için, vermem için bana yüz bin dirhem verilmiştir, teklif edilmiştir. Sizleri hapse atmak için değil veya dövmem için değil, sadece sizlere konuşma yasağı vermem için bana yüz bin dirhem para verilmiştir. Eğer isteseydim ben bunları kabul ederdim ve sizlere konuşma yasağı, hadisleri yani tahdis etme yasağı verirdim, lakin ben bunu kabul etmedim demiştir Es-Sirri İbn Muaz, Ray beldesinin emiri. Bakın, bidat ehli hak ehlinin delillerini çürütemeyince başka yollara başvurarak ne yapmaya çalışmışlardır? Yani hakkı susturmaya çalışmışlardır. Subhanallah. Delilleri çürütemeyince, delillere cevap veremeyince ne yapmışlardır? Emire gidip emirin onları susturmasını istemişlerdir. Ayrıyeten rey ehli hadis alimlerini sürekli imtihan etmek isterlerdi. Onların kıymetlerini insanların nezdinde düşürmek için onları sürekli imtihan etmek isterlerdi. Onların aciz olduklarını göstermek için, işte ilimde zayıf olduklarını göstermek için onları sürekli imtihan etmek isterlerdi. Tabii onları nasıl imtihan edecekler? Kendilerine mevzu hadisler zikredecekler. Eğer ki o alimler de kendilerine söylenen hadislerin mevzu hadisler olduğunu anlamazlar ise işte böylelikle ilimde olan zafiyetleri açığa çıkmış olacak. Bakın, Rava El-Hafız Ebu Muhammed Abdullah ibn Muhammed ibn Vehb el-Deyneveri Hicri takvimin üç yüz sekizinci yılında vefat etmiştir. Kendisi şöyle demiştir. Hadartu Ebu Zur'a ve Khurasaniyyun yulqi aleyhi'l mevduat. Ben Ebu Zur'a'nın yanına gittim ve yanında Horasan bölgesinden gelen bir zat vardı. Bir şahıs vardı, bir ravi vardı. Bu ravi ona mevzu hadisler zikrediyordu. Yulqi aleyhi'l mevduat. Ona mevzu hadisler, uydurulmuş hadisler zikrediyordu Ebu Zur'a'ya. Ve huve yekul batilun, batilun. Bu Horasan'dan gelen bu ravi Ebu Zur'a'ya zikretmiş olduğu her uydurma hadisten sonra Ebu Zur'a kendisine batilun, bu hadis batıldır, bu hadis uydurmadır, bu hadis batıldır diyordu. وَالرَّجُلُ يَضْحَكُ وَيَقُولُ كُلُّ مَا لَا يَحْفَظُهُ يَقُولُ باطل. Bu ravi ise tabi rey ehlinden olan bu adam İmam Ebu Zur'a uydurma hadisleri duyup da batıl dediğinde kendisi gülüyordu ve şöyle diyordu. Ezberlemediği her şeye batıl diyor. Ezberlemediği her şeye batıl diyor. Fekultu Ya hâzâ mâ mezhebuka. Yani bunun üzerine tabi bu adamın tavrını benimsemeyince Ebu Zur'a'ya hem uydurma hadisler zikredeceksin. Ondan sonra Ebu Zur'a bu hadislerin batıl olduğunu söyleyince onunla alay ederek yani saygısızca davranacaksın. El muhim bu kıssayı bizlere rivayet eden El-Hafız Ebu Muhammed ona şöyle seslendi. Ya hâzâ mâ mezhebuka. Ey sen, senin mezhebin nedir? Hangi mezheptensin? Fekâle Hanefiyyun. Ben Hanefi mezhebindenim. Fekâle mâ esnede Ebu Hanife an Hammad. O zaman Hanefi mezhebinden isen, yani Ebu Hanife'nin Hammad'den rivayet etmiş olduğu hadisleri bir söyle. Fevakafa. Söyleyemedi. Aciz kaldı. Kultu ya Ebu Zur'a ma tahfazu li Ebi Hanife an Hammad. Ya Ebu Zur'a sen ne biliyorsun? Ebu Hanife'nin Hammad'den rivayet etmiş olduğu hadislerden bildiğin hadisler var mı? Yani rivayetler var mı diye sorduğumda fesarada ahadisehu. İmam Ebu Zur'a, İmam Ebu Zur'a Ebu Hanife'nin Hammad'den rivayet etmiş olduğu hadisleri tek tek saymaya başladı. Fekultu lil-ilci. O zaman o yani imtihan etmek için gelmiş olan o kimseye dedim ki Ela testahi, sen utanmıyor musun? Sende hayada mı kalmadı? Teqsidu imamel muslimin bil mevduat ve ente la tahfazu hadisen li imamik. Sen Müslümanların imamı olan Ebu Zur'a'ya gelip onu uydurma hadislerle imtihan edeceksin. Lakin sen kendi imamının hadislerinden bir tanesini dahi bilmeyeceksin. Utanmıyor musun? Sende hayada mı kalmadı? Diyerek ona cevap verdim diyor. فَاَعْجَبَ ذَٰلِكَ Ebu Zur'a ve kabileni. Bunun üzerine Ebu Zur'a benim göstermiş olduğum bu tavırdan ne yapmıştır? Bu tavrım onun hoşuna gitmiştir ve beni böylelikle yanında öğrenci olarak, talebe olarak kabul etmiştir. Demiştir El-Hafız Ebu Muhammed. El-Muhim gördüğümüz gibi Ray beldesinde Rey ehli ile, yani Ebu Hanife'nin tabası olan Rey ehli ile hadis alimlerin arasında sürekli kavgalar, sürekli tartışmalar vuku buluyordu. Ve tabi her defasında hadis alimleri galip geliyorlardı. Tabi onların delillerine, onların hüccetlerine karşılık veremeyince, deliller veremeyince, cevaplar veremeyince ne yapıyorlardı? Başka yollara başvuruyorlardı. Emire gidiyorlardı o alimleri sustursun diye. Veya işte onları bir şekilde imtihan ediyorlardı. İnsanların nezdinde onların kıymetlerini düşürebilmek için. El muhim bu gibi yollara başvuruyorlardı. Lakin Allah subhanehu ve teala her defasında bunların tuzaklarını, hilelerini geri kendilerine çeviriyordu. Ve böylelikle hadis alimlerine, ehli sünnet vel cemaat alimlerine hiçbir şekilde zarar verememişlerdir. Minel ulemâ illezîne rahalu ile'r-ray. Ray beldesine gidip de orada ilim öğreten, öğrenen ve öğreten alimlerden şunlar vardır. En meşhur olanlarını zikredelim. Sa'id ibn Cübeyr, İmamun ve hüccetun alel muslimin. Sa'id ibn Cübeyr doksan beş yılında vefat etmiştir. Ad-Dahhak ibn Muzahim el-Hilali, tefsir alimlerinden yüz beş yılında vefat etmiştir.
Amir İbn Şarahil eş-Şa'bi. Amir İbn Şarahil eş-Şa'bi kendisi büyük tabiinlerdendir. Kendisi şöyle diyor. Adraktu hamsemiye mines sahabe. Ben beş yüz tane sahabe gördüm diyor. beş yüz tane sahabe ile karşılaştım. yüz üç yılında vefat etmiştir. yüz üç yılında vefat etmiştir. Muhammed İbn İshak sahibul Magazi, El-Magazi kitabının sahibi, Siyer kitabının sahibi yüz elli iki yılında vefat etmiştir. Sufyan el-Thevri el-Hafız el-Hücce Ray beldesinde bulunmuştur ve Ray beldesinde tahdis etmiştir. Yani hadisleri ne yapmıştır? Aktarmıştır. yüz altmış bir yılında vefat etmiştir. Abdullah İbn-i Mübarek yüz seksen bir yılında vefat etmiştir. El-Muhim bu beldenin bizlere önemini, ehemmiyetini gösteren bir söz ile dersimizi bitirelim. El-İmam Ahmed İbn Hanbel şöyle demiştir. لَوْ كَانَ عِنْدِي خَمْسُونَ دِرْهَمًا كُنْتُ قَدْ خَرَجْتُ اِلَى الرَّيْ اِلَى جَرِيرِ بْنِ عَبْدِ الْحَمِيدِ خَرَجَ بَعْضُ أَصْحَابِنَا وَلَمْ يُمْكِنِّ الْخُرُوجِ. El-İmam Ahmed İbn Hanbel şöyle demiştir. Eğer ki elimde elli dirhem para olsaydı ben Ray beldesine giderdim. Ray beldesine giderdim. İlâ Cerir İbni Abdülhamid. Cerir İbni Abdülhamid'e gider, onun hadislerini orada dinlerdim. Kharaca ba'du ashabina ve lem yumkinnil huruc. Benim ashablarımdan yani arkadaşlarımdan bazıları oraya gidebilmiştir lakin ben gidemedim diyerek yani pişmanlığını ifade etmiştir. Pişmanlığını ifade etmiştir. Çünkü zamanla Ray beldesi ne olmuştur? İlim merkezi olmuştur. İlim merkezi olmuştur. Oraya sahabeler, tabiinler gitmiştir. Hadis alimleri gitmiştir. Ehli sünnet vel cemaat alimleri oraya giderek ne yapmışlardır? İlmi öğretmişlerdir ve öğrenmişlerdir ve öğretmişlerdir. Dolayısıyla İmam Ahmed İbn Hanbel Ray beldesinin önemli bir belde, orada büyük alimlerin olduğunu bildiğinden dolayı yani oraya gidebilseydim giderdim lakin gidemedim diyerek pişmanlığını ne yapmıştır? İfade etmiştir. Böylelikle Ray beldesinin önemli merkezlerden, Horasan bölgesinin en önemli merkezlerinden bir tanesi olduğunu anlamış olduk ve bu beldede hadis alimlerinin büyük bir role sahip olduklarını anlamış olduk. İnşallah bir sonraki derslerimizde Ebu Hatim, Ebu Zur'a ve Abdurrahman İbn Ebi Hatim bu alimlerin hayatlarını kısa öz olarak anlatacağız ve inşallah kitabımıza başlayacağız.